Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda bir arabanın motor sağlık durumunu, bu ek kontrol yani buradaki gösterge var ya, anlık yakıt tüketimi ile ilgili motor sağlık durumunu kısmen öğrenebilmemiz adına, motorda bir problem yoksa, enjeksiyon emisyon konusunda bir sıkıntı yoksa arkadaşlar şu mo- motor kontrol ünitesi var ya, buradan anlık yakıtı takip edebiliyoruz. Araçlarınızda seyir esnasında seyre çıkın, bir yokuş bulduğunuzda ayağınızı gazdan çekin. Yani onu şu anda yapacağız. Ben düz dedim. Şimdi yokuştan çıktım. Size onu göstereceğim. Bakın. Şimdi şöyle beşe atalım. Mesela beşten ayağımızı, beş, beşinci viteste ayağımızı gazdan çekiyoruz. Hemen. Bakın. Şu anda anlık yakıt tüketimi sıfırlandı. Arabanızda arkadaşlar, yani araçlarımızda, bu araç olur, diğer araç olur. Motor kontrol ünitesi anlık yakıt tüketimini ayağınızı gazdan çektiğinizde ve seyir esnasında, yani ayağınızı gazdan çektiğinizde, bunu anca yokuşta araba kendini iteceği için, yani hızını kesmeyeceği için söylüyorum. Aynı viteste seyir yapıyor. Bu şekilde sıfır sıfır gösteriyorsa bu arabanın motorunda herhangi bir sıkıntı yok demektir. Yani boğaz kelebeği olsun, enjektör sistemi olsun, herhangi bir problem yoktur, aklınızda bulunsun. Bunu test amaçlı yolda yapabilirsiniz. Acaba arabanın herhangi bir emisyonunda sıkıntı var mı? Yani enjektör emisyon diyelim buna. Yakıt sisteminde, motor sisteminde, motorunda bir sıkıntı var mı? Bu şekilde bunu test edebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Yani etken bir işlemdir arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı var ise böylelikle ortaya çıkacak. Şimdi arabayı rolantide dur, boşa atalım rolantide. Bakın. Tamam mı? Rolantide araba zaten kendini belli ediyor. Bu normaldir ama hemen vitese takalım. Ayağımızı gazdan çekelim. sıfır sıfır seyrini yakalıyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Motorunuzda kesinlikle bir problem yok demektir. Aklınızda bulunsun.